Ve Çağlar var. Tabii ki de Çağlar. Sen zaten daha önce çocuklara bir tavsiye verdi. Sen de bir güzel motivasyon konuşması alalım. Kalk ve yüksek sesiyle çocuklar için motivasyon konuşması geliyor.
Günaydın arkadaşlar. Sağ ol. Güzel geçsin. Her şey gönlünüzce olsun. Savaşmayı bırakmayın. Savaşmayı bırakırsanız ölürsünüz. Yani yapacak hiçbir şey yok. Her gün yeni bir gün ama son güne kalmayın. Yani benim dengem bozuldu. Açık söyleyeyim size.
Daha kendine gelemedi.
Yani <laughs> onu anladıysanız iyi o zaman. Şefim, burada hiçbir şekilde özür diliyorum hepsinden de öncelikle. Burada hiçbir şekilde yani yalana gerek yok. Gerçekler acıdır arkadaşlar.
Tamam da savaşmayın ölürsünüz de birazcık ağır olmadı mı ilk günden yani?
O savaşta şefim her yerimde dövme var.
O an bırak tamam, biz Danilo Şef'le sana bıraktık motivasyon konuşması da. Bence yeterli, millet geri gidecek ya.
Kaçacaklar abi kapıdan.
Yapıyor, yapıyor.
Şefim çok özür dileyerek söylüyorum. Geri gidenlerimiz de oldu. Geri gidenlerimiz de oldu.
Hadi buyur.
Pes edenler de oldu.
Çağlar Bey, bu cümleler bizi yıldıramaz.
Pes etmeyin arkadaşlar. Pes edenlerimiz de oldu. İyi dersler. İyi dersler.
Belki onu demezsin dedim ya.
Şefim önceden söyleyelim ki şefim anlasınlar bazı şeyleri.
Bilsinler yani. Doğru. Dur.
Otur otur Allah'ını seversen.
Sağ ol. Otur
Sana
Bir daha sana
Çağlar.
bundan sonra vallahi billahi ya Danilo Şef'e dedim ki bu dedim şimdi çocuklara enerji verir bu yapsın dedim.
motivasyon konuşturması yaptırırsak.
Evet, herkese çok motive oldu.
Başımıza gelene bak ya.
Savaşmazsanız ölürsünüz dedi ya.
Ah.
<laughs>